4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 10 saniyenizi ayırıp hala abone değilseniz abone olmayı unutmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmazsanız sevinirim. Bildiğiniz üzere eski bir kanalımız sizlerin sayesinde yeniden gün yüzüne çıkacaktır inşallah. Vergi dilimleriyle ilgili çok fazla sorular geliyor. %20 vergi diliminde alacaklarımız net ne kadar oluyor? Bununla ilgili vergiler oluyor. Bununla ilgili sorular oluyor. Ya da şu oluyor. Bizler ne zaman %27'ye giriyoruz? İşte vergi matrahları nedir? Ne kadar kazanınca vergi dilimi atlıyor, değişiyor? Bununla ilgili sorular geliyor. Bunları sizlere peş peşe yapacağım. İlk videomuz şu arkadaşlar. %20 vergi dilimine girdiğimiz zaman ki şu an %27, %20 vergi diliminden bildiğiniz üzere yapılıyor. %20 vergi diliminde ne kadar alacaklarımız, günlük alacaklarımız, aylık alacaklarımız, bunlar ne kadar olacak? Hep birlikte buna bakalım. Öncelikle sosyal yardım arkadaşlar 1635 TL, Büyükşehir yol yardımı 2265 TL, yine Küçükşehir yol 1510 TL, bir günlük yemek ücreti 143 TL 69 kuruş, yine iki günlük yemek ücreti 287 TL 38 kuruş. Bir saat gece çalışması olan yerler için bu arkadaşlar. Bir saatlik gece çalışması 7 lira 93 kuruş net oluyor. Bir günlük %5 iş primi 37 TL 16 kuruş oluyor. Bir günlük %6 iş primi 44 TL 59 kuruş oluyor. Bir saat fazla mesai 197 TL 85 kuruş oluyor. Bir günlük yoğurt ücreti 23 TL 53 kuruş oluyor. Bir yıllık hizmet zammı 10 TL 09 kuruş oluyor. Aylık giyim yardımı 148 TL 32 kuruş. Kreş yardımı 984 TL oluyor. Ek ödeme ise 3716 TL oluyor. Hayırlısıyla hayırlı önümüzdeki ay, hatta daha doğrusu bu ay bildiğiniz üzere ek ödeme var. Az ama yeterli değil ama yine bir yaraya merhem olur inşallah. İnşallah bir şekilde bir eksiğimizi kapatır diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.